Böyle beynini işgal edilmiş adamlar. Ama Ahmet, Mehmet bizim abimiz, babamız, dedemizin oğlu, halamızın oğlu, amcamız olabilir. Ama böyle bir ordu yetiştirmiş bak. Çünkü ben odaya gelince anlatacağım. Bu şeyde biz de Fransa'daki asker böyle bir asker Cezayir'de. Onun için yaklaşık 1,5 milyona yakın insan 82'den beri Cezayir'de İslami Selamet Cephesi ya da Fransa ve şeyine karşı olan, onun sömürgeci askerine karşı olan insanlar öldürüldü sadece Cezayir'de. Bu erken doğumuydu Arap Baharı'nın dediğimiz şeyin. Büyük Orta Doğu Projesi daha sonra devreye girdi. Esas Bush ortaya attı bu projeyi. Ha, bu NATO'nun da şeyi var, General Clark diye bir adam var. Bu adamın 2007'de bir konuşmasını dinlemiştim İngilizce. Hatta bir televizyon kanalında söyledim, adamın şeyini çevirmiştim konuşmasını. Adam diyor ki, Neoconlar, Amerikan Neoconları yani Orta Doğu'da Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında Orta Doğu'daki bütün büyük devletleri yeniden parçalayacağız diyor. Bunların stratejisi bu diyor. Adam karşı çıkıyor bu stratejiye, ben bu stratejiye karşıyım diyor ve adam Neocon stratejisini anlattı. Ve Bush'la bu Neoconları Bush destek iktidara getirdi. Bush da zaten biliyorsunuz, Bush'lar öyle bir ailedir ki Dede Bush, baba Bush değil. Dede Bush bile 1924'te başkan adayıdır. Amerika'nın kurucu ailelerinden biri Bush ailesi. Yani 1924'te dedesi de başkan adayı oldu. Baba oldu, oğul oldu. Belki yine bu aileden bir başkan daha çıkar. Bunlar kolay kolay bırakmazlar. Şey olarak yani Bush başlattığında Cezayir erken doğum olduğu için çok katliam yapıldı. Tunus'ta işte biliyorsunuz bizim bildiğimiz bugünkü manadaki Arap Baharı Tunus'taki bir mühendis, işsizlik çok yüksek safhada. El arabasıyla portakal satıyor, limon, mandalina falan, yani biliyorsunuz orası bu bölge çok uygun bir şey. Adam el arabası rızkını kazanmak için bunu yapıyor, mühendis. Tabii şeyden de bir zabıta, bayan bir zabıta bunu tokatlıyor. Adam satmasını engelliyor, tokatlıyor. Adam gururunu yediremiyor, intihar ediyor. Ve böylelikle başlıyor işte. Bu Arap Baharı'nın fitili böyle başlıyor. Sonra devlet başkanlığına kadar gidiyor. Burada ciddi bir şey oldu ama Tunus'ta evet devlet başkanı gitti ama şu andaki yönetime bakarsanız Tunus'taki yönetim İslamcıların ya da diyelim yerli Tunus halkının temsilcisi olduğunu şey edeceğimiz Gannuşi. Bu İngiltere'de yaşadığı için yani sürgünde muhaliftir. Adam Batı'yı, Batı'nın olaylara bakışı, dünyayı çok yargıladığı için Cumhurbaşkanlığını istemedi.
Çünkü orada kalamayacağını biliyor adam. Çünkü bu bölgede Batı'nın izin vermediği kimse kolay kolay iktidarda kalamaz. Bu güçte değiliz diyerek Cumhurbaşkanı istemek daha bir filozofça bir bakış açısıyla daha yumuşak geçişi sağladılar yani. Onun için ciddi kavgalar olmadı. Bir iki karıştırmalar yapmak istediler işte. İktidardaki şeyi öldürdüler mesela. Bir lideri öldürdüler mesela ama yine adam istemediği için iktidarı oyuna gelmedi. Yani kısa süre iktidar için halkının mahvolmasını istemedi. Onun için Tunus'ta çok zayiat vermedi. Libya'ya kafayı takmışlardı. Libya Orta Doğu'nun bu baharında bizim de Libya her şeye rağmen bu bakarsanız Libya'nın kendisi zaten biz 1911'de Libya'daydık. Trablus'ta, Bingazi biliyorsunuz. Mustafa Kemal, Enver Paşa onlar savaştı. Hatta Enver Paşa'nın meşhur bir Almanya röportajı vardır. 1911'de Alman Enver Paşa Berlin ateşesidir. İtalyanlar Libya'ya çıkarınca Bingazi'ye çıkarınca bizim de orada ordumuz yok. Savaşmadan Bingazi terk edeceğiz. Enver Paşa diyor ki basın toplantısı yapıyor ve istifa ediyor görevinden. Diyor ki Türkler tarih boyunca hiçbir aldığı coğrafyayı savaşmadan terk etmemiştir. Ben diyor burayı, biz bunlara savaşmadan ölürsek bir daha Türkler diyor bu onların Enver Paşa'nın bu Batı milletlerinin ya da işte şeylerine karşı dik duramaz diyor bizim Türkler diyor. Ve bunlara karşı hep alnımız yere dönük olur diyor. Hep başımız eğik olur diyor. Onun için biz savaşacağız, bedelini ödeyeceğiz, gerekirse şehit olacağız, ondan sonra vereceğiz. Ve bunun üzerine biliyorsunuz tüm arkadaşlarını davet ediyor Libya Savaşı'na ve gönüllü gidiyorlar işte herkes. Eşref Sencer Kuşçubaşı, Enver Paşa, Mustafa Kemal falan hepsi oraya gidiyor. Hatta birinci, ikinci Derne Tobruk savaşları var. İtalyanları perişan ediyoruz. Sonra tabii Balkan savaşları çıkınca işin şey olur, kader değişiyor. Yani Enver Paşa'nın bu tavrı çok önemli yani. Savaşmadan hiçbir coğrafyayı vermeyeceğiz. Aynı Çigi Yabgu'nun Çin işgaline karşı söylediği söz gibi yani. Yani asalet çok önemli bir şey yani. Enver Paşa bu ruh her şeyle nur içinde yatsın. Yakın zamanda ölüm dönümünde Enver Paşa'nın. Çigi Yabgu da Çinler Türkleri çeviriyorlar, ikna edecek. Vezir diyor ki Sultan Hakan'ım diyor siz savaş meydanından çık kaçın diyor. Ailenizde şeyle. Siz yeniden halkınızı toparlarsınız yine Çinlere karşı savaşırız. Ama biz burada savaşarak şehit olalım diyor. Çigi Yabgu da diyor ki hayır diyor biz buradan diyor gidemeyiz diyor. Biz burada savaşacağız, şehit olacağız ki bizden sonraki nesiller de Çinlerle savaşsınlar diyor. Yoksa diyor Çin'e karşı her zaman boynumuz bükük olur diyor. Hani Enver Paşa'nın ruhu yaklaşık 1500 sene önceki atasının ruhu gibi yani. Böyle bir şey. Onun için Enver Paşa her şeyle duayı sadece bu tavrı bile bir ona rahmet okumamızı hak ediyor. Tabi Libya'da artık gideniniz var mı bilmiyorum ama Libya'da arkadaşlar maksimum 4 metre, minimum 2 metrede petrol çıkıyor. Libya petrolü çok yüksek kalitede petrol.
Neredeyse işlemeden arabaya koy çalışsın yani. Biraz da gider yani. O kadar iyi bir piyasa. Ve Libya'nın özellikle Batı bankalarında birikmiş ciddi parası vardı. Sadece Kaddafi'ye ait olarak 140 milyar dolar para vardı. Çok iyi bir para yani. Libya'da böyle bir batılı böyle bir şey ki inanın. Libyalı çocuklarla yurt dışında karşılaştığımda biraz muhabbet şey ettim. Kaddafi bunlara yurt dışında okuyun, mühendis olun, master yapın, doktor olun. Her öğrenciye 2000 euro para veriyordu. Bunlar dil okuluna gelmişler. Ya 2 sene geçmiş adam dil okulunda advanced seviyeye çıkmamış. 2 sene ya. Diyorum oğlum ne yapıyorsunuz siz yani? Yani derslere falan gelip gittiler yok çoğu yani böyle ara sıra takılıyorlar. Onun için dili öğrenememişler ki okula gittiğinde böyle. Ama Kaddafi yine de bunlara para vermeye devam ediyor. 2000 euro para. Çok iyi para bir genç.
Tabii.
Herkese veriyor. Evleneceksen sana ev veriyor. Çocuk yapıyorsun para veriyor. Her Libyalıya 2000 dolar civarında bugünkü parayla para veriyor. Yani Libyalıysan, Libyalı kızı. Daha adam ne yapsın? Böyle para dağıtan bir adam. Yeryüzünde böyle bir refah devleti yok yani bu şey olarak. Kaddafi'nin yaptığı. Ama bu halkı katliam Kaddafi'ye düşman ettiler ve adamı öldürdüler yani. Kaddafi deli bir adamdı, ayrı bir şey. Biz Harp Akademisi yetiştirmişiz yani. Halbuki bize de şey yani Libya devleti biliyorsunuz 1948'de kuruldu. Bunun arka planına bakarsanız biliyorsunuz Muhammed Es-Sunusi vardır. Sunusi tarikatının şeyhi. Osmanlı'nın Teşkilat-ı Mahsusası'nın son yöneticilerinden biri. Kuzey Afrika sorumlusuydu. Hatta bir başka hatırlamak istiyorsanız onun resmini. Bir tane resim vardı. Gemide bir sakallı adam, kıyıda Mustafa Kemal, Adana'da. El sallıyor bir de. O Şeyh Sunusi'dir. Mustafa Kemal Adana'ya kadar gitmiş, onu çekmiş. Şeyh Sunusi şey yapıyor. Bizim Milli Kurtuluş Savaşı'mıza gelip destek veriyor. Tabi Mustafa Kemal'i Bingazi'den de tanıyor. Eskiden de tanıyor. Eşref Senci Nokşibandi'den Teşkilat-ı Mahsus'un adam olduğu için de tanıyor. Hatta Mustafa Kemal bu şeyde pek literatüre geçmez. Libya Savaşı'nda yaralanıyor. Hatta gözünden yaralanıyor. Mustafa Kemal'i şeye gönderiyor. Avusturya'da Teşkilat-ı Mahsus'un bir doktoru var. Oraya göndermiş ve muayene etmiş adam yani. Mustafa Kemal'in kör olmasını engellemiş yani. Şu Mustafa Kemal'e böyle bir şey var yani. Sadakati var, sevgisi de var. Savaşa geliyor, bizimle savaşıyor. Savaştıktan sonra da bakıyor ki Mustafa Kemal şeyi kabul etmiyor. Hani Arap coğrafyasına doğru yayılalım yani bu İngilizlerden Suriye, Mısır şundan alalım falan gibi derdi yok. Çünkü Mustafa Kemal gücünü biliyor. Reel politiğin farkında. Öyle bir nüfusu yok, millet yok. Yani 11 milyon adamsın. Bununla Avrupa aynı dönemde 200 milyon. Hepsi sana düşman. Onun için Mustafa Kemal'in stratejisi eğer bir gün birlik olacaksak bile bunlar her biri kendi ülkesini kurtarsın ondan sonra konuşalım. Şimdi biz bu yükü kaldıracak güçte değiliz. Stratejisi bu. Onun için şeye gidiyor. Adana'ya kadar ama gitmiş yani Mustafa Kemal düşünün. Atatürk Adana'ya kadar gitmiş, uğurlanmış yani adam. Hatta Şeyh Sunusi'nin buradan şeyi var.
Suriye'deki tabi biz Ankara Anlaşması'nda öncesi tabi Suriye sınırımızı kabul edince Suriye'deki Müslümanlar ve büyük çoğun Türkler bize çok protesto ettiler. Yani nasıl bizi bırakırsınız? Onlar bizi gelip savaşımıza kabul etti. Katıldılar yani bizim Kurtuluş Savaşımıza. Bu savaşın devamı olacak niyetiyle. Tabi Mustafa Kemal bu şeyi kabul şey edemedi yani kaldıracak gücümüz olmayarak reel politiği kabul etti. Burada şey oldu. Şam'da Arap Müslümanlar bağımsız savaş verme kararı aldılar. Araplar oradaki Kürtler, Türkler, Araplar Fransızlara karşı. O savaşta Şam'da konuşması var. Diyor ki Arap, Suriyeli Müslümanlara ya da Türkler hepsine. Siz diyor tarihte diyor Şam diye bir devlet kurulmamıştır Suriye diye. Siz Mustafa Kemal'e yalvarın diyor, kandırmaya çalışın. Kabul etse Türkiye birleşmeye çalışın diyor. Yoksa buradan bir devlet çıkmaz diyor. Bu fitnenin ahiri de Şam'dır, evveli de Şam'dır. Onun için buradan devlet çıkmaz diyor. Böyle meşhur bir konuşması var. Sonra buradan gidiyor şeye geçiyor, Libya'ya. Ömer Muhtar'la beraber Libya'nın Kurtuluş Savaşı'nı veriyorlar. Sonra 33'te İtalyanlar Ömer Muhtar'ı yakalıyor, idam ediyorlar. Bu devam ediyor cihada ve 48'de bağımsız oluyor. 48'de bağımsız olunca Türkiye'ye başvuruyor. İsmet Paşa'dan şey istiyor, başbakan istiyor. İsmet Paşa da Orhan Koloğlu var ya gazeteci. Onun babası Sadullah Koloğlu. Bu Arap kaymakam derler. Libya doğumludur, asker çocuğudur. Hatta bizim Trabzon'da kaymakamlık yapmış bu adam. Bunu Tuğgeneral rütbesindedir o zaman. Libya'ya başbakan olarak atıyoruz. 1948'den 52 yılına kadar da başbakanlık yapıyor Libya'da. 52'de ölüyor. Yerine tekrar başbakan istiyorlar bizden. İsteyince Birleşmiş Milletler devreye giriyor. Siz Osmanlılar, Türkler diyor, yeni eski Osmanlıcınız diyor, şeye başladı diyor. Başka bir ülkeye başbakan atayamazsınız diyor. Aynı dönemde bu Habeşistan bağımsız oluyor. Bu Esat Paşa'nın kardeşi var Hasan Paşa. Bu da Habeşistan'a Genelkurmay Başkanı oluyor. Bu Esat Paşa dediğimiz şey, Çanakkale'nin iki komutandan biri de Hasan Paşa. Biri Esat Paşa, biri de Mustafa Kemal'in komutanı Esat Paşa'dır. O Habeşistan'a Genelkurmay Başkanlığı yapıyor. Tabii Suriye bağımsız oluyor. Bizim Konyalı bir general orada başbakan, cumhurbaşkanı şey oluyor. Genelkurmay Başkanı oluyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı, daha sonra Cumhurbaşkanı iki defa katliam yapıyor. Aynı şöyle Suriye'ye gelmeden daha. Şimdi Libya'ya konuşuyorum. Libya'da ne oluyor? Bağımsız olduktan sonra Kaddafi bunun oğlu var. Muhammed Es-Sunusi'nin. Oğlu adam hastalanmış 68'de. Bizim Bursa kaplıcalarında tedavi görüyor yani ruha şey. Kaplıca. Kaddafi ihtilal yapıyor. Kaddafi de biz yetiştiren, bizim Harp Akademisi'nden mezun. İhtilal yapıyor. Bunun oğlunu falan tahttan indiriyor. Sunusi ailesinde büyük kesimini idam ediyorlar. Şey diyorlar, katlediyorlar. Onun için bunlar Bingazilidirler, Sunusiler. Kaddafi biliyorsunuz Trablusgarp ve onun hemen yanında bir yer var. Oradandır. Bunun aşireti. Sirte'den. İşte onun için Bingaziler bir türlü Kaddafi'nin iktidarını kabul etmiyorlar.
Fırsatı ve bu isyan da Bingazi isyanıyla başladı, bu Libya isyanı esas şeyi, Kaddafi'nin şeyi. Ve böylelikle bu ikiliyi de Batı'da iyi kullandığı için önce oraya şimdi. Bir de bu El-Kaide denen, şimdiki DAEŞ, El-Kaide, bunlar Batı'nın yetiştirmiş olduğu kendi uşakları şeylerdir. Ama beynen olarak senle benle konuşsak aşırı derece bir İslamcı görünen ama bütün ipleri Batı'nın elinde olan insanlar bunlar. Çünkü nereden diyorsunuz bunu? 2005'te Stirling'e girdim. İskoçya'da Stirling var. Stirling gerilla kampı var orada. Hani Braveheart diyorlar ya, cesur yürek. İşte o Braveheart'ın memleketi Stirling. Bunda Amerika'nın gerilla kampı var burada. Orada dediler bana ki 1976-78 yılları arasında Usame Bin Laden bu kampta gerilla eğitimi aldı. Yani Usame Bin Laden Amerikan şeyde biliyorsun ilk şey Afganistan Savaşı ondan sonra 78.